8 maçta 7 puan topladık. Bu tablo tabii ki Boluspor Kulübü'ne hiçbir zaman yakışmadı.
Boluspor Kulübü gerçekleştirdiği bayramlaşma töreninde Başkan Savaş Abak futbolcuları sert sözlerle eleştirdi.
Mübarek Ramazan ayını futbolcu kardeşlerim hem kendine hem yönetime hem taraftara ne yazık ki zehir ettiniz.
Başkan Abak 8 maçta 7 puan topladıklarını, Boluspor Kulübü'ne hiçbir şekilde böyle bir sonucun yakışmadığını belirtti.
Evet, ilk yarı bildiğiniz gibi 15 yılda olmayan 30 puan topladık. Ama bakıyorum ki son 7 maçta Adana'yla Malatya'yı saymıyorum. 8 maçta 7 puan topladık. Bu tablo tabii ki Boluspor Kulübü'ne hiçbir zaman yakışmadı ama mübarek Ramazan ayını futbolcu kardeşlerim hem kendine hem yönetime hem taraftara ne yazık ki zehir ettiniz. Tabii Boluspor'a bu yakışmıyor. Arkadaşlar, Boluspor camiası, Boluspor Futbol Kulübü yenilebilir, mağlup olabilir. Ama Boluspor Kulübü hiçbir zaman vazgeçemez. Skor, sonuç, dakika ne olursa olsun. Boluspor Kulübü hiçbir zaman vazgeçmez, vazgeçemez. Bunu böylece bilin. Boluspor Kulübü her zaman hedefleri olan bir camia olacaktır. Bunu herkesin bilmesini istiyorum ve herkes bunun bilincinde hareket etsin. Sizlerin de bildiği gibi son 5 maçımız kaldı. Sizden Boluspor Kulübü Başkanı olarak son 5 maçta sahaya aslanlar gibi çıkıp mücadele etmenizi istiyorum. Toplantılarda sizlerle hep konuşuyoruz. Yönetim kurulu olarak sizlerle hep konuşuyoruz. Bizler yönetim olarak, Boluspor Kulübü olarak sizlere yükümlülüklerimizi sonuna kadar getirdiğimizi biliyorsunuz. Belki tabii kulüplerde en önemli etken maddi etkenler ama Boluspor bence ödeme konusunda bu sene ilk 3'te ilk 4'te bir camiadır. Eğer yükümlülükler konusunda bir sıkıntısı olan varsa bunu burada tabii değerli Hazım'ın önünde de söyleyebilir. Sizlerden de bu yükümlülükleri yerine getirmenizi istiyorum ki her iki tarafta mutlu olsun.